Ne oldu? Diski alabildiniz mi?
Maalesef alamadık şefim. Adamlarımız kasayı açmadan Adanalı eve girmiş.
Kahretsin.
Yakalanan adamlarımız için hırsızlık sabıka kaydı çıkarttık. Adanalı hiçbir şekilde hard diskin peşinde olduğumuzu anlayamayacak.
İyi de hard diski hala Adanalı'da. Açıp içindeki bilgileri okumadan diski Adanalı'dan almak zorundayız. Hemen bir ekip çıkartın. Üçünü de yakalayıp esir alsınlar.
Çoktan çıkarttık şefim. Şu anda yanlarındalar.
Şerefinize. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Maraz Ali'nin adamları bize Maraz Ali'yi getirecek. Maraz Ali de onların hayatlarına karşılık bizimle işbirliği yapmak zorunda kalacak.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.